Adamlar paraları bazen günde iki üç kez bir offshore hesaptan diğerine aktararak sürekli hareket halinde tutmuşlar. Bu şekilde hiç kimse izlerini sürememiş.
Burada çok ilginç bir şey var.
Evet, ben de fark ettim. Hesaplarda yüz milyon euro gibi bir açık var. Birisi aradan ciddi bir para kaçırmış.
O değil. Bazen gerçekler ufak ayrıntılarda gizlidir derler ya. Galiba Maraz Ali'nin bir sonra yapacağı soygunun adresini bulduk. Masanın üzerindeki gazeteye yakından bakın.
Bu bir mücevher defilesinin ilanı.
Sizce Maraz Ali'nin masasındaki gazetede bu ilanın olduğu sayfanın açık olması ilginç bir tesadüf olabilir mi?
Defile bu akşam. Başlayalı da yarım saat olmuş. Hadi acele edin. Defileye gidiyoruz.
Hadi Engin, hadi, hadi oğlum, hadi. Samet hadi. Baskına gidiyoruz oğlum, hadi hadi.